Bu toplantı çok önemli, önem verdiğimiz ve aylardan beri de hazırlık yaptığımız, yazıştığımız, beklediğimiz toplantı, bir değerlendirme toplantısı. Bakanlığımızla yazıştık. Bu hususta özellikle verdiğimiz, özellikle yeni doğanlarla ilgili verdiğimiz sağlık hizmetinin bu işin otörleri tarafından da bir tekrar değerlendirmesini arzu ettik, istedik, talep ettik. Bakanlığımıza sağ olsun bu alanlarında otör olan çok değerli, birbirinden değerli 4 hocamızı görevlendirdiler. O hocalarımız günlerdir Urfa'dalar. Urfa merkezdeki büyük hastanemizin tamamını, özel hastanemizin tamamını ve üniversite hastanemizi bu anlamda bir gözden geçirildi. Çok kıymetli tespitleri, çok kıymetli bulguları var. Bir kısmını sanıyorum birazdan paylaşılacak, konuşulacak, gündem olacak. Biz de bugün bizim için özellikle de yeni doğanlarla ilgili sağlık hizmeti anlamında bir milat olarak görüyoruz. Bugünden itibaren ayrı bir gayret içerisinde olmanızı istirham ediyorum. Biz o çaba içerisinde olacağız. Sizlerden de aynı çabayı göreceğimize inanıyorum.
Dörtte bir düşme var. Fakat hala bölgesel farklılıklar var. Urfa ülkemizde biraz daha hep yüksek gidiyor.
Tüm bebeklerin bizim de bebeğimiz olacağı yönünü hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Bizim ya da bir yakınımız.
Hekimlik diğer şeyler sanatlardan farklıdır. Farklı özellikleri vardır. İçinde çünkü insan unsuru vardır ve duygu vardır. Personel dokunurken bir bölümünde duyguya ayırdım.
Olacağız. Eksiklerimizi biliyoruz. Sizlerin yaptığı çalışmaların kıymetini biliyoruz. Ben emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Anı. Bakın o kadar çok duydum ki bunu. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsana